Merhaba arkadaşlar, Mutlu Akademi kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte altıncı sınıf İngilizce ders kitabımızın ikinci ünitesinin etkinliklerini detaylı konu anlatımıyla birlikte işleyeceğiz. İkinci ünitemizin başlığı Yummy Breakfast olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Bu ünitede genellikle kahvaltı, kahvaltı tercihlerimiz hakkında konuşacağız. Sayfalarımıza geldiğimizde ilk sayfamız burası. Bizden ne istiyor bakalım. Look at the pictures. Which of them do you love, like or dislike? Resimlere bak. Hangilerini seviyorsun, hoşlanıyorsun veya sevmiyorsun. Gördüğümüz gibi resimlerde arkadaşlar bizlere bazı kahvaltı ürünleri verilmiş. Bunları sevip sevmediğimizden bahsediyoruz. Mesela I like eating cereals. Yani ben cereals yemesini seviyorum. Kahvaltılık gevrek arkadaşlar. Devam edelim. I love pancake. Ben pancake yemesini seviyorum. I like sandwich. Ben sandviç yemekten hoşlanırım. I dislike honey. Ben ba- bal yemesini sevmem. Arkadaşlar dislike dediğimizde onu sevmediğimizi ifade etmiş oluruz. Diğerlerine bakarsak toast and egg, olives, sandwich, honey, cheese and pancake. Devam ediyoruz. Diğer etkinliğimizde arkadaşlar look at the boxes carefully. Kutulara dikkatlice bak. İki tane kutumuz var. Read the dialogue and fill in the blanks. Diyaloğu oku ve boşlukları doldur. Ne kullanarak? A, an ve some kullanarak. Arkadaşlar a, an ne demekti? Bir olarak Türkçe'ye çeviriyoruz. Fakat burada bizim ifade ettiğimiz şey o şeyin sadece bir tane olduğu değil. Onu biz belirtiyoruz sadece. Some biraz ve birkaç anlamına geliyordu. Şimdi örneğimizde daha iyi anlayacağız arkadaşlar. Good morning honey. Good morning mom. Günaydın tatlım. Günaydın anne. Annesi burada bir şey söyleyecek arkadaşlar. Bakalım. Do you want a sandwich for breakfast? Do you want istiyor musun? A sandwich. Bir tane bir sandviç istiyor musun kahvaltı için? Bir sandviç ister misin kahvaltı için? Hmm, no thanks. I prefer an egg. Bir yumurta isterim. Arkadaşlar e ve an arasındaki fark, bakın burada ünlü harfle başlıyorsa eğer kelimemiz e e demek zor olacağı için buraya an egg şeklinde yazıyoruz. An egg yani araya ne getirmiş oluyoruz? Telaffuzu daha kolay yapabilmek için. Devamında ben tercih ederim neyi? Yumurta ve bir tost. Okay. Can I have some honey? Bir arkadaşlar burada honey sayılamayandır. Yani bir bal, iki bal diye sayamayız bunu. O yüzden burada some kullanmamız gerekir. Biraz bal alabilir miyim lütfen?
Ama diğerleri sayılabildiği için a ve an kullandık. Sayılabilir ne demek arkadaşlar? Mesela bir sandviç, iki sandviç, bir yumurta, iki yumurta diye sayabiliyoruz. Ama bir bal, iki bal diye sayamıyoruz. O yüzden biraz bal verir misin? Mesela Türkçe'de birkaç bal verir misin? Bir bal verir misin? Şeklinde kullanmıyoruz arkadaşlar. No, it's all gone. Hepsi bitti. Do you want some jam? Biraz reçel ister misin? Yes, please. Evet, lütfen. Thank you. Teşekkür ederim. You're welcome. Rica ederim. Enjoy it. Afiyet olsun. Evet arkadaşlar, devam edelim diğer egzersizimize. Look at the boxes carefully. Dikkatli bir şekilde kutulara bak. Read the dialogue and fill in the blanks. Boşlukları doldur a and some kullanarak. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi önce diyalogumuza bakalım. Buradaki diyaloğu hatırlayacağız arkadaşlar. Bir önceki diyalogla bağlantılı bir egzersizimiz. Şimdi hangi resim arkadaşlar sizce orayı kullanıyor? Bakalım burası değil mi? Evet. Bir önceki diyalogumuza göre bu resim doğru bir seçenek olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Devam edelim. Altıncı etkinliğimize geldiğimizde work in groups of three, üçlü grup olarak çalışın ve aşağıdaki diyalogları yapın. Arkadaşlar bu bir konuşma egzersizi. Mesela şu şekilde soru soruyor arkadaşımız. Do you want some tea? Biraz çay ister misin? Siz ne diyeceksiniz? İki varyasyonunuz var burada. Evet, lütfen. Benim favorimdir. Veya hayır teşekkürler. Ben çay sevmem. İkisinden birini cevap vereceksiniz. Do you want a croissant? Kruvasan ister misin? Evet lütfen. Onu severim. Veya istemiyorsanız no thank you. Hayır teşekkürler. I prefer chocolate. Ben çikolata tercih ederim. Kek ve kurabiye tercih ederim. Geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi burada bir dinleme etkinliğimiz var. Ne diyor? Dinle ve yuvarlak içine al the correct ones, doğrularını. Dolayısıyla diyalog içerisinde hungry mi dedi, thirsty mi dedi? Buna bakacağız arkadaşlar. Hemen bakalım dinleme metnimize.
I'm hungry.
Let's make pancakes.
Yummy!
Can I have two eggs?
Sure, here they are. What else?
Can I have some milk?
Here it is. Butter?
No, I don't want any butter. I need some oil. Can I have some flour?
Oh no, there isn't any flour. It's all gone.
Can you go to the supermarket?
Sure.
Evet arkadaşlar, gördüğümüz gibi ben hızlıca buranın da çevirisini yapıyorum merak eden arkadaşlarımız için. I'm hungry. Ben açım. Let's make pancakes. Haydi pancake yapalım. Yummy. Can I have two eggs? İki tane yumurta alabilir miyim? Sure. Tabii ki. Here they are. Buyur. What else? Başka ne? Can I have some milk? Biraz süt alabilir miyim? Here it is. Buyur. Butter. Peki tereyağı? No, I don't want any butter. Yani hiç tereyağı istemiyorum. I need some oil. Biraz neye ihtiyacım var diyor arkadaşlar? Yağ. Can I have some flour? Biraz un alabilir miyim? Oh no, there isn't any flour. Hiç unumuz yok. It's all gone. Hepsi bitmiş. Can you go to the supermarket? Süpermarkete gidebilir misin? Sure. Tabii ki. Arkadaşlar, burada bakın some biraz ve birkaç anlamına geliyor. Any ise hiç. Eğer hiç kalmadı diyorsak arkadaşlar there isn't yok. Any hiç un yok. Ama biraz yağa ihtiyacım var derken yine bunu bakın. Biraz süte ihtiyacım varken yine some'ı kullandık. Bunlara dikkat edelim arkadaşlar. Devam ediyoruz. Answer the questions.
One,
Sorulara cevap vereceğiz arkadaşlar. How many eggs do they need? Onlar ne kadar, kaç tane? Arkadaşlar how many kaç tane anlamına gelen soru kelimemiz biliyorsunuz. Kaç tane yumurtaya ihtiyaçları vardı?
two,
They need two eggs. İki tane yumurtaya ihtiyaçları vardı. İkinci sorumuza bakalım. Do they have any milk? Hiç sütleri var mıydı arkadaşlar? Hatırlayalım. Yes, they do.
three,
Evet, sütleri vardı değil mi? Do they need any butter? Hiç tereyağına ihtiyaçları var mı arkadaşlar? No, they don't.
four.
Hayır, tereyağına ihtiyaçları yoktu. Tabii ki bunu diyaloğa göre yapıyoruz değil mi? Is there any flour? Hiç un var mı? No, there isn't. Hayır, yok. Arkadaşlar bu ünitemizde özellikle there is, there are kalıplarına dikkat edelim. There is ve there are ne anlama geliyor? Var. There isn't, there aren't yok anlamına geliyor. Bakın soru olduğunda da is, are'ı başa alıyoruz. Bakın is there var mı? No, there isn't. Hayır, yok. Buna da dikkat edelim arkadaşlar. Devam ediyoruz. Read the speech bubbles and match them to the pictures below. One picture is extra. Arkadaşlar konuşma baloncukları okuyun ve onları aşağıdaki resimlerle eşleştirin diyor. Peki devamında ne diyor? Bir tane resmimiz ise ekstra diyor arkadaşlar. Tekstimiz burada üç kişi konuşuyor. Bunları hızlıca çevirelim. Daha sonra da resimleriyle eşleştirelim. Hi, I'm Jack from London. Ben Jack, Londra'dan. I'm British, ben İngilizim. I get up early. Ben erken kalkarım and have breakfast every day. Her gün kahvaltı yaparım. I eat, ben yerim. Eggs, yumurta, sausage, sosis and baked beans.
Fırınlanmış fasulye. And toast ve tost. Actually, aslında it's a traditional British breakfast. O geleneksel İngiliz kahvaltısıdır. I hate cereal. Ben mısır gevreğinden nefret ederim. Evet arkadaşlar, Jack kim olabilir? Buradan bakıyoruz. Show the answer. Evet arkadaşlar, birincimiz bu oluyor değil mi? Bunlardan bahsetmişti. İkinci tekstimize gelirsek arkadaşlar. Hello, I'm Carl. Benim adım Carl. I'm from Germany. Ben Almanyalıyım. In my country, benim ülkemde people eat croissant. İnsanlar kruvasan yer. Fruit, meyve, jam, reçel or marmalade veya marmelat. And they drink coffee. Onlar kahve içer at breakfast, kahvaltıda. They are delicious. Onlar lezzetlidir. I prefer, ben tercih ederim an omelette, omlet veya a potato pancake, patates pancake. I like drinking orange juice. Orange juice yani portakal suyu içmeyi severim diyor arkadaşlar. İkinci resmimize bakacak olursak bakın e, portakal suyumuz burada, kruvasanlarımız burada, jam burada. Yani e, Alman çocuk bu kahvaltıyı yapıyormuş. İngiliz çocuk bu. Sonuncuya geldiğimizde arkadaşlar bakalım. Hi, I'm Umut from Türkiye. Türkiye'li ben Umut. I have breakfast with my family. Ailemle her gün kahvaltı yaparım. I have cheese. Bizde peynir, domates, cucumber, salatalık, olives, zeytin, eggs, yumurta with Turkish sausage, Türk sosisiyle bunlar vardır diyor arkadaşlar. Jam is my favorite. Reçel benim favorimdir. We like drinking tea. Biz çay içmeyi severiz at breakfast, kahvaltıda. Öyle değil mi arkadaşlar? Evet. O zaman hangisi? Tabii ki bu olacak değil ya arkadaşlar. Tabii ki cevabımız bu. Evet, buralara baktığımızda arkadaşlar bakın neler görüyorsunuz. Coffee, croissant, tea, sausage, olives, butter, tereyağı. Bakın bunları bu şekilde söyleyin arkadaşlar. Ezberlemeye çalışın. Bu ünitede daha başarılı olabilirsiniz bu şekilde. Evet, bir diğer speaking etkinliğine geldik şimdi arkadaşlar. Work in pairs. Çift olarak çalışın. Aktivite on ikideki çocuklar olarak düşünün kendinizi ve breakfast habit, kahvaltı alışkanlıklarınızdan bahsedin. Where are you from? I'm from Türkiye. Ben Türkiye'liyim. What do you have? Neyin var? Neye sahipsin at breakfast, kahvaltıda? Yani kahvaltıda ne yersin? Kahvaltıda ne var sizin? Anlamında bir sorumuz arkadaşlar. Bu şekilde sizler de diyalog yapıp neler yediğinizi yazacaksınız burada. Devam ediyoruz. Arkadaşlar, listen and fill in the blanks. Dinle ve boşlukları doldur. Yine arkadaşlar bir diğer dinleme etkinliğimiz. Evet. Dinleme etkinliğimiz. Burada direkt cevaplarını verelim arkadaşlar. Mom, can we buy Evet, buradaki cevaplarımızı tam alamadığımız için burayı şöyle tekrar alalım. Evet, burayı devam edelim arkadaşlar. Buraya gelelim. Look at the brochure. Broşüre bak. Give suggestions. Örnekleri ver. As in the example. Örnekteki gibi. Arkadaşlar, burada should kalıbını kullanıyoruz. Should meli malı demek. Bakalım. You, sen, shouldn't eat. Yememelisin. Bakın dikkat. Shouldn't eat. Yememelisin. Crisps. Gevreklere yani e, cipslere, because, çünkü onlar, they are low. Onlar düşüktür in fiber. Onların e, fiber'ı düşüktür arkadaşlar. E, you shouldn't eat. Onun zararlı olduğunu söylüyoruz burada. Sen yememelisin. Peki ne yemelisin? You should eat. Sen yemelisin. Ne yemelisin? Vegetables. Sebzeleri. Every day, her gün. Because, çünkü they are full of vitamins. Onlar vitaminle doludur diyor arkadaşlar. Choose healthy nutrition. Seç sağlıklı beslenmeni. Bakın, don't eat, yeme, drink them. Onları içme. Don't eat, don't drink. Onları içme. Eat, drink them. Onları ye ve iç. Bakın burada kelimelerimiz var arkadaşlar. Bunları da ezberlerseniz çok güzel olur. Şimdi sizler burada örnekler vereceksiniz arkadaşlar. You should eat fish. Bakın should'u hemen koyuyorum. Sen balık yemelisin. Çünkü it's very healthy. O çok sağlıklı. You shouldn't drink coke. Sen kola içmemelisin. Because it's full of sugar. O şeker dolu. Siz de bu şekilde arkadaşlar burada should ve shouldn't'la tavsiyelerinizi vereceksiniz. Evet arkadaşlar, başarılı çalışmalar dilerim.